Geliyor üç K'dan. üç binden dede geliyor arkadaşlar. İzle. İzle. Bak. Oy oy hadi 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 hadi. Kaldır dede. Kaldır dede. Kaldır dede. Kaldır. Nice. Bu videoyu izlemedim. Sadece bana milyonluk vurgun olduğunu söylediler. Ben de aldım. Şimdi paylaşıyorum. Rakam yani uçuk bir rakam ha. Yani üç bin şimdi üçten alsa üç yüz. otuzdan alsa üç bin. üç yüzden alsa otuz bin. üç binden alsa üç yüz bin T L değerinde arkadaşlar. Bonus üç yüz bin T L değerinde. Oy hadi. Devam ki. Güzel bir şeyler olsun. Güzel bir şeyler olsun. Bastığını aldı şu an. Bundan sonra hepsi kar. Of of of. X ver. X ver. Nice. <laughs> iki yüz elli sekiz K'da buradan. Yani burada şair ne anlatmak istemiş? Ben patlatırım demiş. Affetmem demiş. Dede ister kaldırsın ister kaldırmasın bu vakitten <laughs> sonra diyor. Ben alacağımı aldım. Ver uzatmayı. Ver uzatmayı. Ulan uzatmayı ver. Arkadaşlar daha bitmedi. Milyonluk vurgun dedim size. Geliyor mu yavaş yavaş? Yavaş yavaş geliyor mu acaba? Son iki oyun. Devam. Devam. yirmi üç iki yüz elli. Son iki oyun. Son oyun. <laughs> Gör gör sen neler yapıyorsun. Sen neler yapıyorsun dede ya. Utanmazsın ya. Ulan bize yapmıyorsun. Paraya bak. İzle. İzle parayı. üç nokta dört milyon. üç nokta dört yüz kırk dört yedi yüz elli. üç milyon dört yüz kırk dört bin yedi yüz elli. Kardeşim sana vereceğimiz bir tavsiye falan yok. Ee, ben olsam alırım. Gider direkt yatırım yaparım kardeşim. Sen de umarım öyle yaparsın. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her akşam saat yirmi ikide Slot Geo iki ve Mertingale kanalında canlı yayındayız. Zaten altta yazısını görüyorsunuz. Yarın akşam da çok büyük bir etkinliğimiz var. Canlı kazinoya gideceğiz. Reel bir kazinoya. Canlı canlı makinelerde oynayacağız. Kaçırmayın o yüzden. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Cebinizde tomarla parayla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.